Evet, gecenin diğer maçında Odeo Turizm ile Kazukuri karşı karşıya geldi. Evet, iki haftalık aradan sonra Odeo Turizm galibiyet serisini, e, galibiyeti yakaladı.
Kendimize geldik.
İlk yarısı gerçekten başa baş geçti mücadelenin iki iki. İlk yarıda e, yordu takımı rakibi Odeo Turizm. İkinci yarıda da vurdu diyelim. Serkan abi, bu akşam orta sahada çok başarılıydın.
Ar
Güzel de bir jenerikli gol attın.
Ar
Güzel de paslar attın. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersin abi?
Ve önce rakip arkadaşları tebrik ediyorum. Çocuklar genç, çok koştular. İlk yarı bayağı yordular, zorladılar bizi ama biz iki haftadır e, hiç beklemediğimiz mağlubiyetler aldık.
Bayağı bir zorladılar sizi.
Takımda iki tane eksik vardı. Takımı toparladık. Bundan sonra herhalde mağlup olmayız diye düşünüyorum kolay kolay. Rakip arkadaşlar değildi. Takım arkadaşlarıma söyleyecek bir şey bulamıyorum zaten. Hepsi birbirinden kaliteli çocuklar. İyi bir takım olduk, olduğumuza inanıyorum. Bundan sonra da inşallah e, kolay kolay maç kaybedeceğimizi zannetmiyorum.
Evet, biz de tebrik ederiz. Centilmence oynuyorsunuz gerçekten. Hak ettiğiniz bir galibiyet oldu. Önümüzdeki maçlara başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür.